Arkadaşlar merhabalar. Benim de çokça severek tükettiğim tahinden bahsedeceğim sizlere bugün. Biliyoruz ki içeriğindeki yüksek miktardaki yağ oranı ve kalorisi de oldukça yüksek olan bir gıda tahin. Fakat bunlara ek olarak kalsiyum ve omega üç yağının metabolizmayı hızlandırıcı ve yağ yakımını arttırıcı etkileri bulunmakta. O yüzden kilo vermek isteyen hastalara da gönül rahatlığıyla tavsiye ettiğimiz bir gıda. Peki kimlere önermiyoruz? Özellikle susam alerjisi olanlara tavsiye etmiyoruz genellikle. Ve yine içinde bulunan tahinin çoklu doymamış yağ asitlerinden olan omega altı yağ asitlerinin özellikle tahin dengesiz, ölçüsüz ve çok miktarda tüketildiğinde inflamasyonu arttırabiliyor ve bu durumda kronik hastalıkları tetikleyebiliyor. O yüzden burada tahini ölçülü ve dengeli kullanmak oldukça önemli. Ne kadar tüketelim? Amaç kilo almamak ise iki yemek kaşığını geçmemenizi öneriyorum. Ve yine karaciğer böbrek fonksiyonlarını çok sormuşsunuz. Evet, karaciğer ve böbrek fonksiyonlarını iyileştirici etkileri bulunmakta. Ve yine mide ile ilgili gelen sorular için de tahin güçlü bir antioksidan ve antibakteriyel etkilerinden dolayı mide rahatsızlıklarına iyi geliyor. Gaz, şişkinlik, ağrı gibi şikayetleri de doğru tüketildiğinde ve doğru kullanıldığında geriletiyor, iyileştiriyor diyorum. Sizler için hazırlamış olduğum, sizi gün boyu tok ve enerjik tutacak olan smoothie tarifimi de aşağıya bırakıyorum. Umarım faydalı olmuştur. Görüşmek üzere, hoşça kalın, sağlıcakla kalın diyorum.